Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Ya biliyorum, evet biraz geciktim fakat teknik bir sıkıntıdan dolayı mikrofonumla ilgili problem yaşıyorum. O yüzden onu halledemedim. Ee, hala halletmiş değilim ama en azından yarım kalsın istemiyorum. Kampımız bitirelim istiyorum. Peki benim kalemim nerede? Gel buraya kalem. Evet, kalemimi aldım ve çalışmaya başlıyoruz. Özdeşlikler. Nedir bu yahu özdeşlikler? Hemen bakalım bu özdeşlikler neyin necesiymiş? Arkadaşlar bakın, özdeşlik olabilmesi için ben bilinmeyen vardı ya, hani cebirsel ifadelerde biz bilinmeyen kısmına bakıyorduk. O bilinmeyene hangi değeri verirsem vereyim o benim için doğruyu sağlıyorsa buna özdeşlik diyeceğiz. Özdeşlikle biz e, denklemi karıştırmayalım, tamam mı? Bak, değişkenin aldığı her değer için doğru olan eşitliklere özdeşlik diyeceğiz. İçerdiği değişkenin alabileceği her gerçek sayı için doğru olan eşitliklere özdeşlik, bazı gerçek sayı veya sayılar için doğru olan eşitliklere denklem diyeceğiz. Bunu karıştırmıyoruz, tamam mı? Denklemde eşitsizlik kısmını karıştırmıyoruz. Peki örnek alalım mı? Hemen şöyle büyüteyim, örneğimizi alalım. Şimdi bakın burada bir tane örnek var. Demişiz ki buna böyle kocaman. Evet, korktum. Evet, üç x artı bir eşittir yedi ifadesi bir denklemdir. Çünkü x'in alabileceği değer nedir? Şöyle üç x artı bir eşittir yedi. Artı bir ne yapıyorum? Karşıya atıyorum. üç x eşittir altı oluyor. X'in alabileceği değer nedir? ikidir. X sadece ikiyi alabilir. O yüzden buna biz ne diyeceğiz? Özdeşlik demiyoruz, denklem diyoruz. Peki diğer kısma bakalım. Bakın özdeşlik olabilmesi için eşitliğin her iki tarafı da eşit olması gerekiyor. Aynı olması lazım. Aynı türden olacak. E mesela ben bunu dağıtıyorum. üç x eksi üç eşittir üç x eksi üç. E ben x'e hangi değeri verirsem vereyim. E sıfır vereyim. E burası da sıfır olsun. Eksi üç olur sonuç. İkisi de eşit mi? Eşit. O yüzden bir versem de olur. iki versem de olur. üç versem de olur. dört versem de olur. Sabaha kadar verebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. E yine aynı sonucu verecektir. Okey. Evet, en önemli kısma geliyoruz. Burada biraz notlarınızı almanızı isteyeceğim arkadaşlar. Eğer kitabınız yoksa mutlaka not alın çünkü iki terimin toplamının ve farkının karesinin özdeşliği her zaman karşına çıkacaktır. Söylüyorum bak, her zaman karşına çıkacaktır. Nasıl karşına çıkacaktır? Örnek veriyorum, A ile B'ye bakıyorum. A artı B'nin karesi demek. Yani iki terimin toplamının karesi. Birincinin karesi. Bak A'nın karesini aldım, A kare. Sonra birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Dikkat et bak, bir ile ikiyi çarptım. A ile B'yi çarptım, iki katını aldım. Sonra ikincinin karesi. Sonra burada da iki terimin toplamını değil, bu sefer de farkının karesini alıyoruz. Burada kareyi unutmuşuz. Kare yazacağız burada. E, A'nın karesi okey. Sonra A ile B'yi çarptım. Birinci ile ikinciyi çarptım. A çarpı B. Bunun da iki katını aldım. iki A B oldu. Sonra da ikincinin karesini alıyorum. B eksi B karenin eksi B'nin karesini alırsam B kare yapacak. Pozitif olacak. Okey. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bunları mutlaka kağıda yazın. Not edin. Çok önemli. Bir de iki kare farkı özdeşliği var. Bu da çok önemli bak. İki kare farkı özdeşliği.
Nedir bu? A kare eksi B kare kısmıdır. Buna iki kare farkı özdeşliği diyeceğiz arkadaşlar. Bu da çok önemlidir. Bunu da mutlaka not alın. Peki bu nedir? Arkadaşlar iki kare farkı özdeşliğini gördüğünde hemen diyorsun ki A ile B'yi çıkartayım. Sonra A ile B'yi toplayayım. Bunları ne yapıyorum? Parantez içerisinde yazarak çarpma işlemine dönüştürüyorum. Zaten ben bunları bak böyle çarparsam eğer A ile A'yı çarparsam ne olur? A kare olur. Peki A ile B'yi çarparsam ne olur? Artı A B olur. Peki eksi B ile A'yı çarparsam ne olur? Eksi A B olur. Eksi B ile A'yı çarparsam ne olacaktır? Eksi, pardon B'yi çarparsam eksi B kare olur. Bunlar zaten birbirlerine götürünce A kare eksi B kare kalır. Unutmuyorsun. A kare eksi B kare. Peki adam sana mesela direkt böyle de verebilir. Burada nasıl anlayacaksın? E, yavrucuğum bak buranın zaten üçün karesi olduğunu bilmen gerekecektir. Bak hemen aklına o gelecek. Bak hemen. Bak negatif gördün. Tamam bak negatif gördün. Bir tane de burada karemiz var. E burada bir sayı var. E, o zaman diyeceksin bu kesin bir herhangi bir sayının karesidir diyeceksin. Hemen üçün karesi zaten gördüm. E burası da a kare. O zaman diyeceğim ki bu e, iki kare farkını gördüm. O zaman üç eksi a sonra üç artı a şeklinde yazacaksın ve denklemini kuracaksın. Okey? Peki sorulara bakalım. Birinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi x artı dördün karesi ifadesinin terimlerinden biri değildir? Peki biz bunu açalım. Diyoruz ki x artı dördün karesi. Hmm. Diyorduk ki burada birincinin karesini alıyorum. Birincinin karesi x kare. Sonra birinci ile ikinciyi çarpıyorum. Tabii ki şuradaki bak buradaki işaretim ne? Artı, o zaman buraya artı gelecektir. Sonra birinci ile ikinciyi çarpıyorum. dört x yaptı. Bir de bunun iki katını alırsam iki ile çarpmam gerekir. Artı. Burası da ikincinin karesini almam lazım. O da dördün karesi on altı. Direkt on altı yazabilirim. Hı. Şimdi arkadaşlar burayı bir düzenlersek eğer burası x kare olarak kaldı. Burası iki ile dört x'i çarparsam sekiz x yapar. Burada da on altı olacak. Bakın diyor ki ifadesi terimlerinden biri değildir. Cebirsel ifadelerde terimler var değil mi? Terimleri ne yapıyordu? Artılar e, ayrıştırıyordu. Yani nasıl söyleyeyim? Artılar belirliyordu. E, bakıyorum o zaman birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim gibi düşüneceğiz. E, terimlerden biri x kare var mı? Var. sekiz x var mı? Var. on altı var mı? Var ama eksi sekiz x yok. iki. Bakın bu tür sorular gelebilir karşınıza. Burada da ayık olacaksınız bak. Tamam mı? Şimdi zaten adam burada x kare eksi y kare vermiş. Sana hemen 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 aklına iki kare farkı. iki kare farkı gelecektir. Peki iki kare farkı neydi arkadaşlar? X eksi y, x artı y idi değil mi? Tamam. E zaten adamcağız burada bak x eksi y'yi vermiş. E bunun değerinin yani şuradaki x kare eksi y karenin de değerini vermiş. Yani sonucunu vermiş kırk sekiz olarak. Senin yapman gereken şu x eksi y gördüğün yere dördü yazman gerekecektir. E dört çarpı x artı y yaparsın. E kırk sekiz olabilmesi için de on iki olması gerekiyor. Zaten bana x artı y'yi sorduğu için cevabım C olur. üç. Şimdi İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bak dikkat et. Biri eksili, biri artılıysa bu iki kare farkıdır. Yani beşin karesi eksi iki a'nın karesidir. Şimdi bakıyorum, var mı böyle bir sonuç? Yok. O zaman ben bunu düzeltmem gerekiyor. beşin karesi nedir? yirmi beştir. Eksi. E zaten iki a'nın karesi ne olacaktır? dört a kare olacaktır. Yani yirmi beş eksi dört a kare. O zaman benim cevabım Denizli oluyor. Peki dörde bakalım. Aşağıdakilerin hangisi özdeşlik değildir? Okey, özdeşlik değil. Denklem bulacağız o zaman. Hemen şuna bakıyorum. Şimdi şunu açtığımda burası ne olacaktır? X eksi x kare olacaktır. E şimdi x eksi x kare ile x eksi x kare birbirine eşit mi? Eşit. O zaman bu bir özdeşliktir diyeceğim. Peki buraya bakıyorum. Şurayı dağıttım. dört x eksi sekiz eşittir dört x eksi sekiz eşit oldu mu? Oldu değil mi? Problem var mı? Yok. O zaman tamam. Bu da bir özdeşliktir diyeceğim. Ama ve lakin buraya baktığımda iki x artı altı eşittir x artı beş ya. He, şu x'i buraya atarsam, bunu da buraya atarsam karşıya altıyı. Burası ne olacaktır? iki x eksi x eşittir beş eksi altı olacaktır. Buradan da x eşittir eksi bir olacaktır. X'in değerinin eksi bir olduğunu görüyorum. Başka değer veremem. O yüzden bu doğru cevabım olacaktır. Yani bu aslında bir özdeşlik değil, denklemdir. Diğerine bakalım. Şimdi bunu dağıtıyorum. iki x artı iki. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi x artı bir eşittir üç x artı üç. Buna eşit mi bakalım. Şimdi iki x burada var, eksi x burada var, x artı iki burada var, artı bir burada var, artı üç. X artı üç eşit oldu mu? Evet, bu da özdeşliktir diyeceğim. beş. İfadesi bir özdeşlik olduğuna göre m kaçtır? O zaman şunu şöyle dağıtayım. üç a ile iki a'yı çarparsam altı a kare artı üç a ile dördü çarparsam on iki a yapacaktır. Eşittir altı a kare eksi m a. Şimdi altı a kareler eşit. Burada var. O zaman burası buraya eşit olması gerekiyor. E, A'ya A da var. O zaman m'nin değeri on iki olması lazım. Yani şuranın tamamının artı on iki olması lazım. Yani eksi m eşittir artı on iki olması gerekiyor. Peki eksi m'nin artı on iki olabilmesi için m'nin ne olması lazım? Eksi on iki olması gerekiyor ki eksi ile eksiyi çarpınca artı elde edebileyim. O yüzden cevabım Adana olacaktır. Peki altıya bakalım. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre karenin alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada ne var? üç x artı iki var. üç x artı iki var. Aslında ben bunları çarpmam gerekiyor değil mi? Şöyle düşünün bak. üç x artı iki çarpı üç x artı iki. Aslında ben herhangi iki tane sayıyı yan yana çarparsam onun karesi değil midir bu? Evet. O zaman ben diyeceğim ki üç x artı ikinin karesidir bu ifade aslında. Yani şöyle üç x artı ikinin karesidir. E peki ben üç x artı ikinin karesini nasıl açıyorum arkadaşlar? Birincinin karesi. Şöyle şuraya açayım mı? üç x artı ikinin karesi. Şimdi birincinin karesi ne olacaktır? üç x'in karesi dokuz x kare. Artı. Birinci ile ikinciyi çarp altı x, iki ile çarp on iki x artı. İkincinin karesini al dört. dokuz x kare artı on iki x artı dört. Cevabım Adana olur.
yedi. Olduğuna göre x kare eksi y, x kare eksi iki x y artı y kare ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi şöyle düşünün. Ben iki bin yüz altmış beşin karesini almam gerekiyor mu? Amelelik. Alamazsın zaten, uzun sürer. O zaman şurada şunu düşüneceksin. Bu kesinlikle bir ifadenin açılımı. Bu ifadenin hangisi, neyin açılımı? İki tane sayının farkının e, karesi, değil mi? Şuradan anlıyorum negatif olduğu için. Peki ben bunu nasıl anlarım? X kare eksi iki x y artı y kare. Bak dikkat et. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı işte. Evet. E o zaman diyeceğim ki bunu x x diye ayırayım. Bunu y y diye ayırayım. Çünkü bunu çarptığımda x kare yapacak, bunu çarptığımda y kare yapacak diye ayırdım. Sonra burası negatif olduğu için negatifimi yazdım. X eksi y'nin karesini elde ettim. O yüzden x eksi y'nin karesi ya. E kurban olayım. X'i buraya yaz, y'yi buraya yaz. Zaten vermiş adam demiş. E, x'im kaç? iki bin yüz altmış beş. Eksi iki bin yüz altmış sekiz. E, buradan çıkardığımda üç kalmıyor mu arkadaşlar? Değil mi? E, şuraya baktığımda beş, üç kalıyor. O zaman burası eksi üç oluyor. Yani x eksi y yerine yerleştirdiğimde eksi üç elde ediyorum. Yani eksi üçün karesini elde etmem lazım. Orası da artı dokuz yapar. Yani cevabım Denizli olacaktır. sekiz. Şimdi buna göre Mehru kuru yemişçiye kaç lira ödeme, kaç lira ödeme yapar? <clears throat> Mehru kuru yemişçiden kilosu dört x artı bir lira olan fıstıktan dört x eksi bir kilogram almıştır. dört x artı bir lira olan fıstıktan dört x eksi bir kilogram almıştır. Tamam, bunları çarpacağız değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar, yine dikkat etmenizi gereken şey var. dört x artı bir çarpı dört x eksi bir değil mi bu? E bakıyorum biri artılısı biri eksilisi. E, o zaman bu iki kare farkı, evet iki kare farkı. Yani dört x dört x ise o zaman ben diyeceğim ki dört x'in karesi eksi birin karesi. E dört x'in karesi neyce? on altı x kare. E bu birin karesi de birdir. Yani on altı x kare eksi birdir cevabım. O zaman cevap bol olarak işaretleyebilirim. Şimdi yan tarafa geçtim. dokuzuncu sorumuza bakalım. Şimdi dokuzuncu sorumuz bizden ne istiyor? Şimdi A mı vermiş? bir bölü A sekiz ise A kare artı bir bölü A kare ifadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada da yine aynı mantıkla buranın karesini alayım ki ben A kare artı bir bölü A kareyi elde edebileyim. Neden? Çünkü birincinin karesi, bu da ikincinin karesi. Tamam. Peki şimdi o zaman böyle yapıyorum. Diyorum ki birincinin karesi bak A eksi bir bölü A'nın karesi eşittir sekizin karesi. Şimdi biz buranın karesini aldıysak eşitliğin sağ tarafının da karesini almamız gerekiyor. Birincinin karesi A kare. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani A çarpı bir bölü A'nın iki katı.
Okey. Şimdi zaten ben buraya baktığımda bu da birinci, ikincinin karesini alırsam artı bir bölü a kare yapar. Çünkü birin karesi bir yapar, a'nın karesi a kare yapar. E şimdi ben buraya baktığımda arkadaşlar a ile a birbirlerini götürmeyecek mi? Götürecek. iki ile de biri çarparsam eksi iki yapacak. Yani aslında sonuç şöyle olacaktır. A kare eksi iki artı bir bölü a kare olacaktır. Bu da kaça eşit? altmış dörde eşit. Ama buradaki eksi ikiyi unutma, karşıya at. E, a kare artı bir bölü a kare kaça eşit olacaktır? altmış dört artı iki olacaktır. O da altmış altı olur. Yani cevabım C olur. Peki ona bakalım. Şimdi demişiz ki bahçenin çevresiyle ev yapılacak bölgenin çevreleri toplamı yüz yirmi metre ve kenar uzunlukları farkı on metre ise çimler, çimlendirilen bölgenin alanı kaç metre karedir? Şimdi bakın şöyle dikkat etmemiz gerekiyor. Bir kenarımız x'miş. Kare şeklindeki bir bahçenin bir kenarı y metre olan kare şeklindeki böl-, bölümüne ev yapılacak, geri kalan bölümüne çimlendirilecektir diyor. Tamam. Şimdi bahçenin çevresiyle ev yapılacak bölgenin çevreleri toplamı yüz yirmi metreymiş. Toplayalım mı? Bakın x burada var, x burada. Yani aslında şöyle düşünün. dört x artı dört y eşittir yüz yirmi. Neden? Çünkü çevreyi hesapladığımda y, y, y olacaktır. X, x, x olacaktır. dört x artı dört y. Okey. E, o zaman ben şöyle düşünsem. Desem ki bunu dört parantezine alsam x artı y eşittir yüz yirmi ya. E, her iki tarafı da dörde bölsem ne olacaktır burası? X artı y'nin e, kaç olduğunu görüyorum? otuz olduğunu görüyorum. Zaten ben dedim ki kenar uzunlukları farkı on metreymiş. He, yani x y'den on metre daha fazlaymış. E, o zaman arkadaşlar x y'den daha fazlaysa ben buraya direkt o zaman şey desem x eksi on ya da y kalsın mesela. Şuraya y artı on dersem olur mu? Olur. Çünkü on fazla olduğu için y'den x'in değeri y artı on olur. Şimdi geliyorum buraya diyorum ki y artı on artı y eşittir otuz. E, iki y artı on eşittir otuz. onu karşıya at. iki y eşittir yirmi. Buradan y eşittir de on oluyor. Y'min değerini buldum buldum. Bana zaten diyor ki on metre çimlendirilen bölgenin alanı kaçtır? Şu alanı soruyor. E tamam, y'nin değeri onmuş. Şurası on. Peki y on sa e, on fark olacağı için x de yirmi değil mi? E, yirmi. E, o zaman ben bunun alanını alıyorum. yirmi çarpı yirmiden dört yüz yapacaktır. on çarpı ondan da yüz yapacaktır. E, büyük olandan küçük olanın alanını çıkarırsam üç yüz olacaktır. O zaman da cevabım C olur. Peki on birinci sorumuza bakalım. Şimdi diyor ki şekildeki boyalı bölgenin alanını aşağıdakilerden hangisi ifade eder? Kısa kenarının uzunluğu iki birim, uzun kenarının uzunluğu n birim olan eş dikdörtgensel bölgeler şekildeki gibi birleştiriliyor. Şimdi şekildeki boyalı bölgenin buranın alanını bulacağız.
Bakın şurası iki santim, şurası da iki santim, şurası iki santim, şurası da iki santim olur, şurası da iki santim zaten, şurası da iki. O zaman burası arkadaşlar ne olacaktır? N eksi iki olacaktır. <coughs> Yani eğer ben şurası da eşit olduğu için şöyle yaptığım için bir kare elde ediyorum. Burası da iki olduğu için şurası da iki. E şuranın uzunluğu ne olacaktır? N'den ikiyi çıkarırsam buraya bulurum. Yine aynı mantık değil mi burası? Yine n'den kaçı çıkarmam gerekiyor? ikiyi çıkarmam gerekiyor ki burası olsun. He. Aslında n eksi ikinin karesi değil mi bu ifade? Evet. E o zaman birincinin karesini alıyorum, n kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dört n. İkincinin karesi artı dört. N kare eksi dört n artı dört benim cevabım olacaktır. O zaman cevap da Bolu olur. Evet arkadaşlar, test bunları ödev olarak yapın istiyorum. Sonraki videomuzda çarpanlara ayırma kısmı var. Ondan sonra da sizlerle ilgili sizlere yeni nesil soru çözümü yapacağız bunlarla ilgili. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Ee, eğer bir sorununuz, bir sıkıntınız olursa mutlaka yorum kısmına yazın. Ee, bizim de sezonumuz başlıyor. Biraz yoğun geçecek ama sizi unutmayacağız tabii ki. Bol bol video çekmeye devam edeceğiz. Ee, anlamadığınız yer varsa mutlaka ya Instagram'dan sorun ya da e, Instagram adresimiz şöyle. L G S hocam diye aratırsanız çıkacaktır. Oradan da sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.